Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah Çelik. Bugün sizlerle çılgın milföy hamuruyla mükemmel pratik börek tarifi beraber yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Malzemelerimiz: 1 çörek otu, 1 yumurta sarısı, inek peyniri 250 gram, maydanoz, yarım demet ve küncü. Buyurun yapımına geçelim. Evet, şimdi maydanozumuzdan peyniri karıştıralım. Evet. Milföy hamurlarını ikiye ayıralım. Üçgen yapacağımız için. Evet. Bir kaşık dolusu yemek kaşığı. Şu şekilde birleştirelim. Uçlarını kapatalım. Gördüğünüz gibi. Gösterelim. İki tarafını. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Uçlarını birleştireceğiz. Evet. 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 Devam ediyoruz.
Hiçbir detayını kaçırmadan arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu çekiyoruz. 7 dakika içerisinde evde çayın yanında mis gibi, oh afiyet olsun. Kenarlarını kapatalım. Düzgün bir şekilde piştiği zaman hamur açılmasın. Tamam. İki tane sığar mı oraya? Tamam. Ama şişmeyecek mi onlar? Hı hı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Eksik bir şeyimiz var mı? Hatamız var mı? Yok mu diye. Çünkü bu videoyu sizler için yapıyoruz. Hani evde daha güzelini yapmanız için. Umarım. Malzemeler size yorumlar kısmına atacağım. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Yorumlar kısmında malzemelerimizi gramajı gramajına yazıp orada görürsünüz inşallah.
Evet, bu şekilde. Şimdi yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Şimdi çörek otunu üzerine ekliyoruz. Küncümüzü de ekleyelim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Çılgın arkadaşlar. 7 dakika içerisinde hazır. Evet arkadaşlar, 7 dakikada çılgın milföy hamurumuz hazırdır. Görüyorsunuz bu şekilde. Umarım evde de denersiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni de yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.